Kadının kızı korkmuştu. "Anne, ne oluyor?" diye haykırdı. Kadın neler olduğunu anlamaya çalışırken kalabalık gölgelerin arasında bir cin belirdi. Kısa ve eğri bir gövdesi vardı. Yüzü yanmış deri gibi pürüzlüydü ve gözleri cehennem ateşi gibi parlıyordu. Kızın annesine keskin bir bakış atarak kadına yaklaştı. Derin ve yankılı bir sesle fısıldadı. "Anlaşmayı hatırla." Kadın bir an duraksar, nefesi kesilir gibi olur. Gözleri irileşir. Zihninde bir fırtına kopar. "Hayır, bu mümkün değil," diye fısıldar. Ancak sözleri bitmeden her şey bulanıklaşır. Sokak daha da kararır. Kadının gözleri açıldığında kendini yıllar öncesinde bulur.